Rennie nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Rennie midedeki asidi nötralize etmeye yarayan bir ilaç çeşididir. Mide asidi ile ilgili sindirim sorunları yaşayan kişiler, semptomları hafifletme amacıyla bu ilacı kullanıyor. Bu semptomlar arasında mide yanması, hazımsızlık, mide ekşimesi ve şişkinlik gibi rahatsızlıklar yer alır. Rennie, antiasit türünde sınıflandırılan bir ilaçtır. Asidini dengelerken semptomların hafiflemesine yardımcı olur. Mide ağrısı, hazımsızlık, şişkinlik, yanma, gaz, bulantı, kusma durumlarında sıklıkla tercih edilir. Bununla birlikte reflü ve mide ve on iki parmak bağırsağı ülseri tedavisinde de kullanılır. Tabletin emilmesi ya da çiğnenerek tüketilmesi gerekir. Günde en fazla kullanılması gereken tablet sayısı on ikidir. Çiğneme tableti olarak üretilen ilaçların çiğnenmesi gerekir. Bu tür ilaçlar bütün olarak yutulmamalıdır. İlacın tüketilmesinden sonra su gibi bir sıvılar içmek en iyisidir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.